Merhabalar. Bence canlı yayın başladı. Dün ilk acemiliğimdi. Bugün biraz daha çabuk kavradım galiba. Hemencecik girdim çünkü. Elif yok yanımda, bana yardım eden yok. Kendi başıma yapıyorum. YouTube yayınlarım kendi başıma. Dün akşam Türk Zinciri kitabından sizlere Dedem Korkut'tan bir paragraf, kısa bir şey okumuştum. Bugün yine Türk Zinciri kitabından, yani şöyle yapayım, size göstermek istiyorum tekrar. Bilenler biliyor, okuyanlar okudular. Fakat ben Türk Zinciri kitabı benim için çok farklı, çok özel. Çünkü burada birçok yaşanmışlıkları yaşadım, hissettim. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. TOMRİS Hatun, dünyadaki ilk kadın hükümdar. TOMRİS Hatun ve İskitlerin kadın hükümdarı. İskitlerin Türk olduğunu biliyorsunuz herhalde. Çok önemli bir kadın. Çok yürekli bir kadın, çok farklı bir kadın ve çok güzel bir kadın. Onunla birlikte sahnelerin yazdıklarım daha doğru bir ifade şekli olur. Onu okumak istiyorum sizlere. Çok uzun olmayacak. Dün akşam da söyledim. Çok uzun olan videolarda baş kısmına azıcık bakıyorlar ya da bakıyorlar sürene kadar of bunun süresi çok fazla, buna dayanamayız. Kısacık bir şeyse hani dikkat ilk 5-10 dakika, 5 dakika ya da birkaç saniyede dağılabiliyormuş ya, dağılmaması için hemencecik okumalıyız. TOMRİS Hatun. O zaman Katun deniliyormuş. Hatun, hanım, TOMRİS Hatun. Bundan sonrası çok enteresandı. Dediğini asla abartmıyordu. Hayatının simgesiydi TOMRİS Hatun, İskitler Kraliçesi. Onun hakkında kitap yazıyordu. Daha ne olsun? Bu olabilir miydi? Bu nasıl mümkündü? Daha önce karşılaştığı kadın oydu. Bundan emindi. Hatta artık bundan bir hayli emindi. O ki asırlara sırf bu kadına tanışmak, onun yaptıklarına şahit olmak, onu dinlemek ve bir kadının gücünü görmek, dünyadaki ilk kadın hükümdarın becerilerine şahit olmak için gelmemiş miydi? Bu milli piyangodan daha büyük bir piyango, bir hediye değil miydi? Bu yaşayacağı en büyük aşklardan bile daha heyecanlıydı.
Bu mucize değil miydi? İçeri giren belliydi ki üst düzeyde bir subaydı, selam verdi. Pers kralı Kiros elçiler göndermiş yine. Cevabınızı bekliyormuş. Beklesinler. Eliyle gelen subayın çıkmasını işaret etti. Dahası ecrine taht benzeri bir yerin yanındaki posta oturmasını işaret etti. Kendisi tahta geçti. Senin gelmen uzun sürdü. Siz benim geleceğimi biliyor muydunuz? Beni yazıyorsun, beni düşünüyorsun, bana imreniyorsun. Her daim aklında ben varım. Her çeşit hayatını bana adamışsın. Bu hissiyatlarını göklere yükseleceğini, oradan sahiplerine geçeceğini bir bilim insanı olarak bilmiyor musun? Ben biliyorum da siz nasıl biliyorsunuz? Sence bu kadar büyük bir imparatorluğun başına herhangi biri geçebilir miydi? Perslerle savaşabilir mi? Haklısınız. Aklın almadığı o kadar çok şey oluyor ki anlamak mümkün değil. Ya da ben aciz kalıyorum. Yok, kendine haksızlık etme. Sen görevli geldin, seçildin de geldin. Bu herkes için olamaz. Düşünsene, sizin zamanınızda yaşayan ne çok insan var. Ve senden de çok ileride tarihçiler, bilim adamları, bu işin ustaları varken niye sen? Elbette bir nedeni olmalı. Bu sadece yazdığın içinde değil, yazacakların içinde önemli. Evet, adam da söylemişti. Adam doğru söylemiş. Zamanda yolculuğa inanıyor musun? Buna inanmıyorum demek şu halimde çok mümkün değil. Zamanda yolculuktayım ki yaşadığım dönemden asırlar asırlar öncesindeyim ve ilk kadın hükümdarla birlikteyim. Ben buraya geldiğimden beri zamanı çözemedim ki. Zaman iki hareket arası süre veya bir iş ya oluşan bir eylemin içinde geçmekte olduğu, geçtiği ya da geçeceği süredir. Bunu ben böyle bilirim. Doğru olanı bu. Zaman yolculuğu hakkında ancak bilir kişilerin söylediklerini söyleyebilirim. Örneğin Einstein, kuramlara göre bir kişi çevresindeki zamanı yavaşlatarak yüzlerce ve binlerce yıl sonraki dünyayı görüp yaşayabilir. Fakat sonsuza kadar görüp yaşayamaz. Çünkü matematiksel denklemlere göre zamanın cisim için durduğu nokta ışık hızıdır. Kütlesi olan hiçbir cisimde ışık hızına ulaşamayacağı için hiçbir cisim tam olarak çevresinde zamanı durduramaz demiş. Söylediklerim benim zamanım ve benim aklım için çok fazla. Öyle bir şey yapılmaz olsaydı sen burada ne arıyor olurdun?
Ben zamanda yolculuk yaptığımın da çok farkında değilim. Peki burada ne yapıyorsun? Bunu da bilmiyorum. Kim bilir, belki de bilmemek daha iyi. Aklım o kadar karışık ki benim için sizler çok büyüksünüz. Benim idrakimden fazlası karşımda ve yaşadıklarımda elbette şaşkınım, saçmalıyorum, ağlıyorum, korkuyorum. Korkmak insani bir dürtü. Evet öyle ama inanın benim yerimde olmak istemezsiniz. Ben bir imparator olarak bile kaldıramam. Sen nasıl dayanıyorsun? Onun için adam bana sen dayanıklı çıktın dedi. Sıkça adamdan söz ediyorsun. Gönlün sevdayla karışmış senin. Ecrin yine 15'lik genç kız gibi utanmış, yüzü kızarmıştı. Sanıyorum öyle ama imkansız. İmkansız diye bir şey yoktur, tercih vardır. Gitmezsin zamanına, burada kalırsın, adam dediğinle yaşlanırsın. Yok yapamam, burada yaşayamam. Peki sevdan? Bilmiyorum. Ben aşkı iyi bilirim. Ben sevdamı, benim sevdamı yok etti. Gözleri kararmıştı sanki. Şu anda iki büyük imparatorluk var. Biri Persler, biri İskitler. Ve kitap böyle sürüp gidiyor. Bakın, burada güzel bir şey de yazmışım. Onu da azıcık okuyayım, ondan sonra bitireyim. Sizlerle merhabalaşınca sizlerle ayrılmak da çok kolay gelmiyor bana. Benim sevdam ölmüş, benim gönlüm yaralı. Ben onun gibi aşağılık biriyle evlenir miyim? O kim? Ona haddini bildireceğim. Bekliyorum, benim aklımdan baş edemeyecek. Benim askerlerimin gücüyle ve komutanlarımın savaş taktikleriyle baş edemeyeceği için zaten benimle evlenmek istiyor. Bu aşk değil, bu bir oyun. Pers kralı Kiros istediği kadar elçiler göndersin. Ben hayır diyeceğim ve artık geri çekilemeyecek. Onunla savaşacağım. Ve biliyor musunuz ki Tomris Hatun Pers kralını yeniyor. O kadar çok Pers kralı kan dökmüş ki, o kadar zalim biriymiş ki onun kafasını kesmiş, kan dolu bir fıçının içine koymuş. Demiş ki yaşadığın süre boyunca kana doymadın. Al bol bol kan iç. Tomris Hatun bir Türk imparatoru. Tomris Hatun İskitlerin imparatoru, dünyadaki ilk hükümdar kadın, güzel kadın, akıllı kadın, savaşçı kadın. O bir Türk. Bir başka anlatıda buluşmak üzere. Hoşça kalın.